Merhaba arkadaşlar, ben Melisa Altunal. Çukurova Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. İnşaat mühendisliği genel anlamda bina, yol, köprü, baraj ve benzeri birçok tesisin alt ve üst yapısının planlama, tasarım ve inşasını yapan geniş faaliyet alanı bulunan bir meslek alanıdır. Çukurova Üniversitesi İnşaat Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü 1978 yılında kurulmuş olup 79 ve 80 yılları arasında lisans eğitimini gösterip 83 yılında ilk mezunlarını vermektedir. İnşaat mühendisliğinde genel olarak temel mühendislik dersleri verilmektedir. Bunlardan örnek olarak betonarmeyi söyleyebiliriz. Akışkanlar mekaniği, zemin mekaniği gibi dersler verilmektedir. 4. sınıf öğrencilerine ise seçmeli seçmeli dersler verilmektedir. Öğrenciler kendi alanında istedikleri dersleri seçebilmektedirler. Laboratuvarlarımız 3 çeşittir. Bunlar yapı anabilim dalı laboratuvarları vardır. Hidrolik ve geoteknik laboratuvarlarımız vardır. Laboratuvarlarımızda derslerin deneysel sunumları ve gösterimleri yapılmaktadır. Ayrıca yüksek lisans ve doktora öğrencileri için çalışma alanları barındırmaktadır. Çevredeki her türlü inşaat sektörünün kalite kontrol testleri yapılmaktadır. Bölümümüzde staj zorunluluğu vardır. İki staj olarak yapılmaktadır. Birincisi şantiye stajıdır. İkincisi ise büro stajımızdır. Ayrıca bitirme olarak lisans tezi hazırlamaktayız. Bu lisans tezini yapan öğrenciler sunumlarından sonra inşaat mühendisliği unvanını alarak mezun olurlar. Kamu özel kurum veya kuruluşlar ya da kendi işini yapabilir çalışan kişiler. Bölümümü tercih etmemdeki neden insanlığa faydalı olabilmek ve en az doktorlar kadar inşaat mühendisliğinin de insan hayatına önemli bir katkıda sağlamasından dolayı. Üniversitemizi tercih etmemdeki neden inşaat mühendisliği denilince akla gelen saygın üniversitelerden biri olmasıdır. Bana sunulan imkanlar çerçevesinde en çok faydalandığım laboratuvarlar ve özel çalışma salonları olmuştur. Katıldığım sosyal ve kültürel aktiviteler yüzme olarak sayabilirim ya da Atlı Spor Kulübü'ne üyeyim ve çok iyi vakitler geçiriyoruz. Üniversitemiz bize teknik alanda gelişmemizi sağladı. Ayrıca sosyal çevrede, arkadaşlık ilişkilerinde gelişmemiz bayağı bir arttı. Mezuniyet sonrası alanımda oldukça uzman olmak istiyorum. Akademik bir kariyer düşünüyorum. Üniversiteyi tercih edecek olan arkadaşlara İnşaat Mühendisliği Fakültesini iyice araştırmalarını istiyorum. Çünkü gerçekten severek tercih etmeliler bu bölümü. Çukurova Üniversitesi de zaten tercih edilecek muhteşem bir üniversitedir. Gerek akademik kadrosu, gerekse bulunduğu konum itibariyle üniversitemiz oldukça saygın üniversiteler arasında bulunmaktadır. Sınava girecek arkadaşlara başarılar diliyorum.